Buz kullanarak başa bela ve giysilerin çöpe gitmesine neden olan çamaşır suyu lekesini nasıl kapatırız derseniz öncelikle bu pantolonda çamaşır suyu lekesi oluşturuyoruz. Çamaşır suyu lekesi bulaştığı giysinin kumaş ipliklerinde kimyasal değişime sebep olup rengini açar ve bu geri döndürülemez hale gelir. Bunun için lekeyi boyayarak kapatacağız. Kumaş boyası kullanarak çamaşır suyu lekesini kapatıp giysileri eski haline döndürmüş olacağız. Lekenin üzerine bir çay kaşığı kadar giysiyle aynı renk toz kumaş boyasını döküp buz eriyene kadar iyice leke olan bölgeye yayıyoruz. Buz eriyene kadar boyayı giysiye yedirdikten sonra tekrar bir çay kaşığı kadar kumaş boyasını lekenin üzerine döküp yeniden üzerine buz küpleri koyup bir gece kadar bekletin. Lekenin boyutuna göre toz boya ve buz miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ertesi gün boyadığımız bölgeden yıkayarak kalan boyayı iyice temizliyoruz. Sadece su kullanarak duru su akana kadar yıkayın. Bir leğen su içerisine bir şişe sabitleyici ekleyip boyanan giysiyi en az yarım saat sabitleyiciyi eklenmiş suda bekletin ve sıkma yapmadan kurumaya asın. Giysi kuruduktan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Çamaşır suyu lekesinin artık kapandığını göreceksiniz.